Evet, Pınarlı Köyü yolu devam ediyor böyle. Karşıda da var. YouTube kanalı olan genç bir kardeşimizi ziyarete gidiyoruz. Asfalt yol bitti, stabilize yola girdik ama hakikaten yol çok kötü. Yolumuz biraz berbat. Tamam, yeter.
Evet, yollar çok kötü.
Nereden aklına gelmiş burada?
Sonra kapı çaldı. Bir baktım abim ve ablam gelmiş. Hoş geldiniz. Sonra bir kahvaltı hazırladık. Ablam da peynir, kaymak karışımlı peynir. Allah. Semih, ne diyorsun bu duruma?
Yani başka bir işim yok yani burada.
Vallahi çok, çok sağ olsunlar.
Şöyle, ben gerçekten sizi gördüğümde çok mutlu oldum.
Kamil Bey'in İran'dan misafirleri var. O zaman bu normal seyrinde bir ay sonra ancak çıkar.
Ben Aynen öyle.
Bu kadar bile çıkmalı.
Ama şelalenin yolu çok keskin, dalgalı. Hemen bunun üst tarafında iki tane göl var.
Evet, Pınarlı Köyü yolu devam ediyor böyle. Yol gittikçe bozuldu. Şu anda Pınarlı Köyü yolundayız. Ağaç evler. Bunları çok izlemişiz. Karşıda da var. Tamam, yeter. Tamam. Burası Pınarlı Köyü. Merkez buralar herhalde. Evet, Pınarlı Köyü merkezi burası. Sonsuz Keşif YouTube kanalı olan genç bir kardeşimizi ziyarete gidiyoruz. Burası Pınarlı Köyü. Zaten şu dağların önünde. Tamam, yeter. Sanıyorum burası da halen Pınarlı Köyü, tam bilmiyorum ama ya da başka bir mahalle, başka bir köy.
Asfalt yol bitti. Stabilize yola girdik ama hakikaten yol çok kötü. Balıklı Göl'e gitmek için buralarda yüksek arabayla gelmek lazım. Diyor. İnşallah muvaffak olur. Emeklerin karşılığını alır. Evet, yol bu. Devam ediyor, bu şekilde devam ediyor. Yolumuz biraz berbat. Tamam, yeter.
Evet, yollar çok kötü.
Evet. Çok kötü. Nereden aklına gelmiş burada arazi kiralamak? Neyse ki iş yapmıyor herhalde bu. İşte bunu geçen getirtti. Burası onun işte. Burası onun.
Tamam, çekiyorum.
Arkadaşlar Erzurum'dan geldi abim. Biz de sabah erken saatlerde oturuyorduk. Sonra kapı çaldı. Bir baktım abim ve ablam gelmiş. Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz burayı?
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok güzel. Sen olduğun her yer güzeldir.
Estağfurullah abi.
Gerçekten güzel.
Coğrafi konum olarak çok güzel bir yer.
Coğrafi olarak çok harika, harika. Zaten siz burayı beğendiğinize göre vardır bu özelliği ki beğendiniz.
Evet. İşte en büyük özelliklerinden bir tanesi hala bakir kalması. Yolları da gördünüz.
Evet.
Siz araba kullandınız.
Evet.
Maalesef.
Ve şimdi o göle gideceksiniz.
Balıklı Göl gideceğiz.
Kahvaltıdan sonra bir kahvaltı hazırladık. Ablam da peynir, kaymak karışımlı peynir.
Yok şimdi
Tereyağı karışımlı.
Evet.
ben kamerayı kırdım herhalde ya.
Ben görüyorum. Şunu mu? Şunu düzeltiriz ya. Sıkıntı yok.
Ha, düzelt ha.
Sorun yok. Burada tamam, kelime de çevireceğim şimdi.
Ama kendine çevir.
Burada güzel bir peynirimiz var.
Ha.
Müthiş. Yumurta, köy yumurtası olmasa da idare eder.
Bunlar da Kamil Bey kardeşimin bize ikramıdır.
El yapımı reçel. Estağfurullah, hayır.
Sabah kahvaltımızı burada yapıyoruz. Ben çok severim bu kardeşimi. Erzurum'da onun için özel geldim.
Eyvallah. Semih, ne diyorsun bu duruma?
Yani başka bir işim yok yani burada.
Vallahi çok, çok sağ olsunlar. İnsanın böyle bir kitleye ulaşıp onun için ziyarete gelmesi çok güzel bir gurur verici bir şey.
Umarım sen de yaşarsın kardeşim. Ben
Umarım inşallah.
Ama gelin kızımızı da görseydik daha memnun.
3 yılımı verdim.
Çünkü eşimin de hemşerisi.
<laughs>
Zaten anne tarafında Kamil Bey eşimin gene hemşerisi.
Sivas'la, evet, Sivas'tan.
Benle sen de amca oluruz. Lazlarla Doğular amca çocuğu. <laughs>
Şöyle, ben gerçekten sizi gördüğümde çok mutlu oldum. Buraya sizin gibi dostlar geliyor.
Çok teşekkür ederim. Ona kesin inanıyorum. Kesin inanıyorum.
Dostlar geliyor, sohbet ediyoruz, bir şey öğreniyoruz. Şimdi siz mesela İzmirli misiniz? İzmir'e yolumuz düşerse çalacak bir kapımız var.
İnşallah.
Bunların hepsi zaten insan biriktirmekle alakalı bir durum. Ne olursa olsun, ne kazanırsan kaybedersen kaybet ama insan kazandığın sürece her şey çok daha güzel olacak.
Zaten tek kazanım o.
Evet, başka da bir şey değil.
Gerçek kazanım o.
Kesinlikle öyle. Kahvaltıya o zaman devam edelim.
Devam edelim, sonra çekelim.
Şuradan ondan sonra da sizi göle göndereyim. Bir gölü görün gelin bakalım. He will camera. It's okay. No, it's okay.
Telefon می‌گیره.
Kamil Bey'in İran'dan misafirleri var, arkadaşları.
Onlar <laughs> onların arkadaşları gelmişti bir ay önce.
Hello, how are you?
Evet.
Sonra arkadaşları burayı çok sevdiği için onları da gönderdiler. Çünkü bölge çok güzel. Zaten sen de gördün. O yüzden şimdi burayı geziyorlar. Yarın Rize'ye gelecekler.
Yeah.
Tomorrow your plan is
Tomorrow.
Yeah.
Rize.
Rize.
Yeah.
Rize.
Yarın Rize'ye gelecekler.
Bardak ne? Bardak kule. Orayı görsünler.
Oraya görmeseler de olur ya, boş ver.
He.
En son görünecek yer Bardakkale. Mençuna Şelalesi'ni söyledim onlara. Ona gidecekler.
Ha.
Evet. O görmeleri lazım.
Menchula.
Mençuna Şelalesi.
Menchuna is better because
Thank you.
Thank you.
they went to the Menchuna.
Geçen
Menchula.
It's amazing. He say amazing places, but little bit hard.
Yes.
Doğan Bey Pınarlı köyünde, buranın yerlisi.
Do you have? Do you have now? Do you have?
Yeah.
Nabat?
In here?
No. Do you have?
We have to check. I think I it every.
You have. Yeah. Okay. It's different.
Kamil Bey kardeşime misafir olduk. Sonsuz Keşif YouTube kanalı var. Tam zamanlı karavan hayatı yaşayan bir kardeşimiz. Burada bir işletme açacaktı ama ne yazık ki buranın insanları müsaade etmemiş. 3-5 güne kalmaz buradaki malzeme gidecek. Doğru mu Kamil Bey?
Evet abi, sen videoyu ne zaman yayınlayacaksın?
Ben bunu herhalde en öne alacağım.
<laughs> Ben haber vermeden insanlara verme. Çünkü şöyle ben
Ya öyle değil ha. Anladım. O zaman bu normal seyrinde bir ay sonra ancak çıkar.
aynen öyle. Çünkü şöyle insanlar şu an benden haber bekliyor. En azından anlatmış da olalım. Senin videona da katkısı olur inşallah. İnsanlar da bize, çünkü buraya gelmeden önce biz ne iş yapacağımızı insanlarla paylaştık. Buraya geldiğimizde burada yaptığımız işleri de insanlarla paylaştık. Şu anda burada olmayışının da nedeni insanlarla paylaşmamız gerekiyor. Çünkü senin de söylediğin gibi bak buraya kadar gelmişsin. Biz artık bir takipçi veya sosyal medya değil de bir aile gibi olduğumuz için insanlar bu durumu merak ediyor.
Aynı. Aynı.
Merak ediyor ve benim bunu anlatmam gerekiyor. O yüzden aslında söylediğim şey buydu. Biz bunu ne zaman anlatacağız bilmiyoruz.
Yani şu anda size duymuş oldu.
Evet.
Evet.
Biz de bir açıklama yapacağız inşallah.
Evet, benim çok sevdiğim bir kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Gerçekten de zeki bir arkadaş. Hayal gücü yüksek bir arkadaş. Örnek alınabilecek, gençler tarafta örnek alınabilecek bir abileridir, kardeşleridir ama işte bazen talihsizlikler oluyor ne yazık ki.
Çok güzel bir yer ama.
Hayat bu tecrübe.
He?
Hayat bu tecrübe.
Tabii tabii, hayat bu, evet. Deneyimlemek lazım. Benim arabam, bu da sonsuz keşif transit. Güzel bir araba.
Transit. Bu yollara transit gider abi.
Evet, transit gider.
Başka araç gitmez.
Kamil Bey sağ olsun benim GoPro'yu da epey ayarladı.
Estağfurullah.
Benim GoPro İngilizce olduğu için ben hiçbir şey anlamıyordum. Bu şeyin ismi neydi babam?
Tiny House.
Şimdi bu gelirken hakikaten ben videosunu izledim. Baya bir zorluk çekti. Ama şimdi aynı şekilde de geri gidecek. Mutlu bir şekilde geldim seni görmek için. Bu işletmeyi görmek için yerini, ama mutsuz bir şekilde ayrılıyorum. Hakikaten çok üzüldüm.
Mutsuz olmaya gerek yok çünkü hayat bu.
Yani şöyle, ben hani başka bir şeyle.
Evet, hayat bu. Tecrübeler ediniyoruz.
Evet evet.
Yani burada olmadı, başka bir yerde olacaktır inşallah.
İnşallah inşallah. Valla tabii Muğla Ege'ye geldiği zaman bana daha yakın olursun. O zaman benim kahrımı daha çok çekersin.
İnşallah abi.
İnşallah gelin kızımızla da tanışırız.
Burada İstanbul.
Bir günde bana misafir olurlar. Evet. Şimdi burada çekeceğim bu kadar. Neydi? Göl ne?
Balık Gölü'ne çıkacağız.
Heh, orada görüşmek üzere.
Hadi.
Yine iyi çıkmışım ama.
Ha?
Nereler karşılar?
Yine iyi çıkmışım.
İyi, iyi, iyi çıktı. Böyle durumda belden destek alman lazım. Elini at arkaya. Boşuna köylerde böyle yürümüyorlar.
Onun şelaleye bu kadar bile çıkmadım.
Ama şelalenin yolu çok keskin. Orası %30, %35 balık görünüyor.
Evet. Şu anda sistem daha görünmüyor. Kimle yürüyoruz? Sevgili eşimle, Gülşen Hanım'la ve ev sahibimiz Kamil Bey kardeşim.
Birazdan burası da gözükecek. Sonsuz keşif.
Sonsuz Keşif YouTube kanalında.
Birazdan biz de gözükmeyeceğiz.
He?
Birazdan biz de gözükmeyeceğiz.
Öyle mi?
Gelemeyecek çünkü.
<laughs> Aman korkutma canım benim.
Yok canım, bir şey olmaz.
<laughs> Benim ev sahibim çok dobracıdır. Hiç esnekliği yok. Neyse onu söyler. Biraz sonra biz sistem kaybolacağız. <laughs>
Allah'tan gölü görme şansınız var şimdi.
Evet.
Siz olsaydı bu sefer gölü de göremeyecektiniz.
<laughs> Ha, Balık Gölü mesire alanı. Mesire yeri.
Buranın handikapı şu abi. Burada balık tutamıyorsun. <laughs> Balık var.
İkram da edemiyorsun.
Balık var ama balık tutamıyorsun.
<laughs> Boşuna hayal kurmuşum.
Kırmızı kırmızı benekli balık var.
Ha.
Ülkenin tatlı suda yetişen en güzel balığıdır kırmızı benekli alabalık.
Alabalık mı? Alabalık. Ha.
Tatlı su balığı ama tutamıyorsun. Yasak. Yasak olması da güzel bir yerden.
Evet.
Bugün rüzgarlı bir gün. O yüzden su normalde çok durgun olur yani.
Kendini çekerek.
Durgun olur abi.
Kendini çekerek.
Kendimi çekeyim.
Kendine tabii.
Hayır, şöyle döndürelim o zaman. Çok durgun olur su normalde ama rüzgarlı olduğu için şu an biraz dalgalı.
Sen gel yanıma.
Hemen bunun üst tarafında iki tane göl var. Şırata gölleri deniliyor.
Evet.
Onlar da buzul göller. Normalde bu tarihte eriyorlardı. Tamamen yok oluyorlardı. Ama bu sene yağan kardan dolayı hala su var. Ortalama bir saatlik yürüyüş yolu. Evet, biraz uzak yürüyüş yolu.
Senin gittiğin o yol değil mi? Benim izlediğim YouTube kanalda izlediğim videolarda.
Evet, gittiğim yol aynen öyle. Şöyle isterseniz gölün kenarından yürüyüp dönebiliriz.
Evet. Yok.
Ya da çok yorulduk
Yok.
Yani yorulduk.
diyorsanız buradan dönebiliriz abi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Balık ikram etmedin ama yine de seni severim.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim. İlgin için, alakan için, misafirperverliğin için.
Rica ederiz abi. Ne demek ya, estağfurullah.
Oldu kardeş, gidelim.
Hadi bakalım. Beğendiniz mi gölü?
Şimdi geldiğimiz yoldan gidiyoruz.
Yok, yer güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Yok güzel canım.
Keyifli.
Yeter.
Düşünecek. Neyse.
Yeter. Tabii insan elini koyamıyor suya. Şey tuttum biraz buz gibi oldu. O şeyde tertemiz. Çok güzel manzara. Evet, biz buradan Şavşat Karagöl'üne gidiyoruz. Pınarlı köyünden geldik. Şavşat Karagöl'de görüşmek ümidiyle.